Selam dostlarım. Eğer burada benimleysen ve bu videoyu izliyorsan, benim için çok değerli. Sen bir harikasın. Sana bir meydan okumam var. Kaç tane kaplan var? Yorumlara yaz lütfen. Tüm hayvanları bulabildiniz mi? Hangisi diğerlerinden farklı? Yorumlara yazın lütfen. Bu resimde kaç blok görüyorsun? Cevap oldukça basit ancak sayarken görünmeyen blokları da hesaba katman gerekiyor. Diğer videolardan ilk sen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Fikir ve önerilerinizi yorumlara yazın lütfen. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel günler geçirmeniz dileklerimle.